Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Aile dizimi nedir? Nasıl uyguluyorsunuz? Sizin yaptığınız çalışmalar nasıl?
Aile dizimi çok sevdiğim yöntemlerden bir tanesi. Aile dizimi aslında kişinin soy ağacından gelen ve bazen alan dediğimiz, yani çalışılan alanda, çalışılan mekanda veya enerji frekansında bazı şeyleri görmemizi sağlayan, kuş bakışı dışarıdan görmemizi sağlayan bir yöntem. Örnek verirsek, kişi bu sıralar çok popüler olan bolluk bereket sıkıntısı ile ilgili gelip işte bende çok büyük etki var, yıldızlar şu anda bana çok etki ediyor veya işte bana nazar değdiği için veya üzerimde çok büyük bir lanet olduğu için bolluk bereketim tıkanmış diye gelebiliyor. Ve aile dizimine girdiğimizde iki farklı şekilde uygulayabiliyoruz bunu. Yüz yüze yapabiliyoruz veya online, yani uzaktan yapabiliyoruz. Hangisi daha etkili diye sorsanız yüz yüze olanı daha etkili diyebilirim. Çünkü yüz yüze yaptığımız fiziksel olarak bulunduğumuz mekana, şu anda Ankara'dayız veya bizim geldiğimiz farklı şehirler olabilir. Oradaki mekana geldiğinizde yüz yüze temsilci dediğimiz katılımcılara temsilci diyebiliriz. Temsilcilerle birlikte uygulayabiliyoruz. İki şekilde katılabiliyorsunuz. Bir, birebir sorununuzu açarak katılabilirsiniz. Örneğin diyebilirsiniz ki benim bolluk bereket sıkıntım var. Bununla ilgili önceden genogram adı verilen bir form doldurabilirsiniz. Detaylı bir şekilde soy ağacınızdaki durumu inceleyip bakabilirim. Ve siz aile dizimi esnasında yanıma oturabilirsiniz. Ve temsilciler, yani katılımcılar da odada bulunur ve ortaya, yani alana bolluk bereket konusunu örneğin işliyorsak sizin annenizi, babanızı, soy ağacınızdan anneannenizi, dedenizi, kardeşlerinizi ve bolluk bereket tıkanması diye soyut örneğin bir enerjiyi temsil eden bir kişiyi alarak onların nasıl davrandığını ve ne olduğunu görebiliriz. Ve çok ilginç şeyler olabilir. Örneğin alana aldığımız, yani odada aldığımız kişiler hiç daha önce sizi tanımadıkları halde aynı anneniz babanız gibi veya o alana aldığımız kişiler gibi davranmaya, konuşmaya ve hareket etmeye başlayabilirler. İşte bu alanın, enerji alanının etkisiyle gerçekleşir. Örneğin siz bolluk bereket konusuyla ilgili bir sıkıntınız olduğunu düşünür iken Son zamanlarda birebir yaptığım seanslarda da çok sık gördüğüm aşırı verici olduğunuzu fark edebilirsiniz. Örnek veriyorum. Nasıl etkiler bu? Bir bakarsınız ki örneğin anneniz de aşırı vericidir. Kimseye hayır diyemiyordur. Sürekli cebindeki parasını veriyordur, elindeki parasını veriyordur ve siz de bir bakmışsınızdır ki alana aldığımız eşinize, akrabalarınıza hayır diyemeyip cebinizdeki, elinizdeki bütün parayı veriyorsunuzdur ve bolluk bereket sıkıntısının ayın durumundan, üzerinizdeki bir lanetten veya size okunmuş kötü bir duadan veya büyüden olmadığını, aşırı verici davranarak soy ağacınızdan öğrendiğiniz bir alışkanlıktan kaynaklandığını dışarıdan görürsünüz ve hayretler içinde kalıp bir farkındalık kazanırsınız. İşte aile dizimi bunu yapabilir. Bunu fiziksel olarak katılarak yapabilirsiniz veya online olarak objeler kullanabilirim. Eğer birebir, bunu birebir yapabiliriz veya bir grupla yapabiliriz. Aynı şekilde grupla yaptığımızda da aynı anda birden fazla kişi dünyanın veya Türkiye'nin farklı şehirlerinden katılabilirler. Veya birebir kullanıyorsak size diyebilirim ki evinizdeki 10 tane objeyi çalışmadan önce hazırlayın ve onları anne baba bireyler olarak seçin ve onları yerleştirme şeklinize göre, orada hissedilen duygulara göre yine aynı bilgilere ulaşabiliriz. Yani online birebir veya grupla veya ofisteyken birebir veya grupla yüz yüze çalışabiliriz. Her şekilde Bert Hellinger'in ortaya çıkardığı uzun süre Afrika'daki kabileleri inceleyerek, belli şeyleri nasıl çözdüğünü ortaya çıkartarak şu anda bütün dünyada yayılan, özellikle Zeytin Ağacı adlı diziden sonra çok popüler hale gelen aile dizimiyle de birçok konuyu anlamak, onları görmek, farkında olmak ve bazı çözümlere ulaşmak mümkün. Bunun için bize iletişim numaralarından ulaşabilir veya internet sitemize göz atabilirsiniz.
Hocam çok teşekkürler.
Şimdi.